Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hareketle ilgili 5 adet soru çözeceğiz. Bu soru çözümümüzün ilk kısmı olacak. İlerleyen zamanlarda yine ikinci kısmını çekmeyi düşünüyoruz. Şimdi arkadaşlar burada 5 tane çok güzel sorularımız var. Benim genelde öğrencilere de çözdüğüm soru tarzları. Şimdi ilk sorumuzda durgun halde harekete geçen bir aracın ivme zaman grafiğini vermiş ve demiş ki birinci aralıktaki hızı V1, ikinci aralıktaki hızı V2 ve üçüncü aralıktaki hızı V3 olarak söylemiş. Birinci aralıktaki yer değiştirmemiz x1, ikinci aralıktaki yer değiştirmemiz x2 ve üçüncü aralıktaki yer değiştirmemiz x3 olarak söylemiş ve 3 tane yargı vermiş. Şimdi burada ne yapacağız? Önce bir soruyu nasıl çözümlemem gerekiyor? Hani nasıl yol izlemem gerekiyor ona bakalım. Şimdi bir kere ivme zaman grafiği verdiyse ben buradan bir hız zaman grafiği çizebilirim. Şimdi burada ivmelere vermemiş ama biz kendi kafamızdan hani rahatlık olsun diye hemen bakın. Burası biraz daha aşağıda olduğu için buradaki ivmemize A diyeceğim. Buradaki ivmemize 2A diyeceğim ve buradaki ivmemize 3A diyeceğim. Veya 4A, 5A, yani çok o kısım önemli değil. Şimdi biz burada ivme zamandan hıza geçerken nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Altındaki alan yer değişimi diyorum. Altındaki alan hız değişimini verdiği için hemen düzeltmemizi de yaptıktan sonra hep alışkanlık olmuş yer değiştirme diyoruz. Hız zaman grafiğini çizebilirim. Şimdi ilk başta bakın şu alana bakıyorum. Birinci bölgede şu alanım var. Yani 2AT. Ben buradan önce T sürede nereye doğru gideceğim? 2AT'ye gideceğim. Daha sonra bakın ivmem artmış. Bu ne anlama geliyor? Daha hızlı hızlanıyorum. Yani hızlanma oranım artmış. Buradaki alanım ne kadar arkadaşlar? Bakın 3A çarpı T'den 3AT. Yani 2AT'nin üstüne bir 3AT daha hızlanıyorum. O zaman ne olacak? Biraz daha eğimi dikli yapmam gerekiyor. Şurası 2T. Buradaki ne olacak? 5AT olacak artık. Peki daha sonra bakın burada en çok karıştıran nokta şu. İvme azalınca genelde öğrenciler yavaşladığımızı düşünüyor. Halbuki yavaşlamıyoruz. Sadece hızlanma oranımız azalmış oluyor. Sonuçta ivme eksi de olursa eğer şu an için hızımız arttı ya, ivme eksi de olursa yavaşlamış olacağım. O yüzden şu an için ne yapıyorum? Yine hızlanıyorum. Ne kadar? Bir A çarpı T'den AT'ye kadar. Yani nereye geleceğim? 6AT'ye gelmiş olacağım. Yani şurada da 3T'de de 6AT'ye gelmiş olacağım. Bakın bu hız zaman grafiği.
Şimdi baktığımda bana demiş ki V2 büyüktür V1, o da büyüktür V3 diyor. V2 dediğim şurası arkadaşlar. V1 dediğim burası. V3 dediğim burası. Baktığımda V3 en büyük değil mi? O zaman birinci yargı benim için yanlış olmuş oldu. Peki daha sonra ne yapacağım? Hemen hız zaman grafiğinin altındaki alan yer değiştirmeyi verecek. Artık hani az önce demiştik ya yanlıştı. İvme zaman altındaki alan yer değiştirmeyi verir tarzında, o yanlıştı. Neyi veriyordu ivme zaman altındaki alan? Hız değişimini. Hız zaman altındaki alanda yer değiştirmeyi verecek. Onu da kırmızıda gösterelim. Burası arkadaşlar, şurası bakın. Şu üçgen değil mi? Bir üçgen. Üçgende ne yapıyorduk? Yükseklik çarpı taban bölü 2. Yani 2AT çarpı T bölü 2'den ne gelecek burası? AT kare. Aynı şekilde bakın şuranın alanı. Bakın şuranın alanı, şunu şöyle biraz daha uzatayım. Burası bir dik yamuk. Dik yamukta ne yapıyorduk? Alt taban üst taban topluyorduk. Yani 2AT artı 5AT bölü 2 çarpı yüksekliğimiz T. Yani burası ne gelecek? 7 bölü 2 AT kare. Aynı şekilde hemen şurada yapıyorum hızlı bir şekilde. Yine yamuk, bakın bir yamuk, dik yamuğumuz var. Nedir? 5AT artı 6AT bölü 2 çarpı T. Yüksekliğimizde T olarak. Buradan da ne gelecek? 11 bölü 2 AT kare. Baktığımda en fazla yerleştirme son konumda değil mi? Yani son durumda değil mi? O zaman x3 büyüktür, x2 büyüktür, x1, yani 11 bölü 2 büyüktür, 7 bölü 2, o da büyüktür 1'den doğru gelmiş oluyor. Ve diyor ki 3. aralıkta araç yavaşlamaktadır. Bakın dediğim gibi en çok karıştıran kısım burası. İvme azalınca hemen yavaşlamış görüyoruz. Halbuki ki biz burada zaten artı yönde gidiyoruz. Sadece burada ne yapmış oluyoruz? Hızlanma oranımızı azaltmış oluyoruz ama yavaşlamış olmuyoruz. Yine hızlanıyoruz. Yani cevabı yalnız 2 olarak söyleyeceğiz. Evet, geldik bir başka sorumuza. Burada da yine bir ivme zaman grafiğimizi vermiş ve ilk hızımızın 0 olduğunu söylüyor. Yani ne yapacağım? Yine artı yönde, bakın burası ne yönde? Artı yönde, yani hızlanacağım ve artı yönde hızlanacağım. Hemen bir yine hız zaman grafiği çizersem, altındaki alan çünkü bana hızlı veriyordu. Hız değişimini veriyordu. Şimdi şurası arkadaşlar, şu kısım, şu alan nedir? 2AT. Bakın T sürede ne yaptım? 2AT'ye ulaştım. Daha sonra bakın yine hızlanıyorum ama hızlanma oranım azaldı sadece. Yani 2AT değil de bu sefer AT kadar hızlanacağım. 2AT'nin üstüne bir AT daha hızlanırsam ne olur? 3AT. Ama bakın eğimimiz ne oluyor? Biraz azalmış oluyor. Burası 2T, burası 3AT oldu. Ve daha sonra ivmemiz 0. Yani ne demek? Sabit hızlı hareket. Yani bir süre daha sabit hızlı hareket yapacağım. Çok güzel. Artık hız zaman grafiğini çizdim. Bana neyi soruyor? Yer değiştirmeler. Hız zaman grafiğinde yer değiştirme neyi veriyordu?
Altındaki alana bakarak buluyorduk değil mi? O zaman bakın yer değiştirmeyi nasıl bulacağım? Altındaki alan. Şurası nedir? 2AT çarpı T bölü 2 değil mi? Bir üçgen. Bakın şurası bir üçgen. Burası bir yamuk arkadaşlar. Bakın dik yamuk şu kısım. Ne yapıyorduk? Üst taban alt taban topluyorduk. Yani 2AT artı 3AT bölü 2 çarpı T. Aynı şekilde şurada da yaparsak arkadaşlar. Bakın burası bir dikdörtgen. Yani 3AT çarpı T'den ne geldi? Bakın buranın katsayısı 5AT kare bölü 2 geldi. Burası AT kare geldi. Burası 3AT kare. Burada ne gelmiş olacak o zaman? Üçüncü bölgede daha fazla yer değiştirmişim. O zaman x3 büyüktür. Daha sonra x2, daha sonra x1 olarak söyleyeceğiz. Evet, bu sorunda da bir sıkıntı yoksa geldik konum zaman grafiği. Bakın bu da gerçekten hani güzel bir soru tarzı. Yani kolay ama sınavda çıkabilecek tarzda bir soru diyebiliriz. Yani düşünebiliriz, o şekilde düşünebiliriz. Şimdi demiş ki bir konum zaman grafiğinde araç hangi aralıklarda hız ve ivme vektörleri aynı yöndür. Bakın hız ve ivme vektörlerinin aynı yönlü olması. Yani buradan bizden ne istiyor biliyor musunuz? Hızlanacağız. Hızlan. Eğer zıt yönlü olursa, zıt yönlü derse bunlara neye bakacağız eğer soruda? Hani ekstra olarak söyleyelim onu da. Yavaşlama durumuna bakacağız. Şurası hızlanan olsun, şurası da yavaşlayan. Peki arkadaşlar, ben konum zamanda hızlanan durumunu nasıl yapıyordum? Nasıl çiziyordum? Yani nasıl bir grafik çizmem gerekiyordu? Hemen kendimiz şuradan köşede bir konum zaman grafiği çizelim. Eğer artı yönde hızlanmak istiyorsak, ne yapıyorduk? Eğimimizin artan bir grafik olacak şekilde parabolik çiziyorduk. Aynı şekilde eksi yönde hızlanan içinde ne yapıyorduk? Onu da eksi tarafa doğru bir, değil mi? Eğimimizi artan bir şekilde parabolik. Biz hatta buna ne diyoruz? Genç K. Genç K diyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle K, değil mi? Düzgün bir K şeklinde. K'nın uçları yukarı dik bir şekilde bakıyor. Peki o zaman arkadaşlar bakıyorum birinci bölgede bakın ne yapmışım birinci bölgede? Şu grafiğin üst tarafı değil mi? O zaman birinci bölgede ne yapacağım? Hızlanan hareketi yapacağım. Güzel. O zaman aynı yönlü mü? Evet. Birincisi benim için doğru. İkincisi de bakın konum. Eğim hep sabit. O yüzden sabit hızlı hareketi yapacağım.
Üçüncüsünde bakın bunlardan farklı bir şekilde eğim gittikçe azalıyor. Yani bu hangi hareket? Yavaşlayan. Dördüncüsü ise bakın alt tarafta, yani eksi yönde değil mi? Burası eksi yön, burası artı yön arkadaşlar. Eksi yönde hızlanan. Dördüncüsü de hızlanan, yine hızlanan ama ne yönde? Eksi yönde. Yani buna artı yön dersek buna eksi yön olarak ne yapacağız? Söyleyeceğiz. Bakın gerçekten güzel bir yorum sorusu. Evet, geldik başka bir soruya. Demiş ki hızı 108 km bölü saat olan araç 40 metre önünde 36 km bölü saat hızla giden aracı görüp frene basıyor. Çarpmaması için ivmesi en az kaç metre bölü saniye kare olmalıdır? Bakın arkadaşlar burada birimler önemli. Yani ben hareket konusunu anlatırken de defalarca söylemişimdir belki de. Birimler gerçekten önemli. Bakın burada kilometre bölü saatler var. Onları neye çevireceğiz? Metre bölü saniyeye. Metre bölü saniye çevirirken ne yapacağız? Hemen tekrardan hatırlatalım. Metre, yani kilometreyi metreye çevirirken şurası 8 yapalım arkadaşlar. Kilometreyi metreye çevirirken 1000'le çarpıyoruz. Saati saniye çevirirken 3600'e çarpıyoruz. Burada sıfırları götürdüm. 108'i 36 ile sadeleştirdim. 3 geldi. 3 ile 10'u çarptım. 30 metre bölü saniye. Aynı şekilde 36 kilometre bölü saati yapalım. 36 çarpı 1000 ile çarpıyorum. Bölü 3600'e çarpıyorum. Sıfırlar yine gitti. 1 kaldı. Buradan ne geldi? 10 metre bölü saniye. Şimdi arkadaşlar ben bunları şu şekilde düşünebilir miyim? İki araç var. Arkadaki 30'lu hareket ediyor. Öndeki 10'la hareket ediyor. Ve aralarında 40 metre kaldığı anda arkadaki frene basıyor. Ve hala şu an hareket söz konusu değil mi? Peki çarpmamaları için en az ivmesinin ne kadar olmasını soruyor. Ben şöyle düşünebilir miyim arkadaşlar? Bu bir miktar gidecek, bu da gidecek ve tam arka arkaya, bakın arka arkaya, tam arka arkaya aynı hızda olsak. Yani bu 30 hızını tam arkasına geldiğinde 10'a düşürse, bu da 10'la gitse, bu da 10'la gitse. Çarpma ne olur? Engellenir. Ha bundan daha büyük bir ivmeyle daha önce de durabilirsin. Ama bize burada ivmenin en az olmasını istiyorsa ben tam arka arkaya, yani böyle neredeyse milim kalmış bir şekilde düşünün. Böyle arka arkaya iki araç giderken tam milim kalmış bir şekilde aynı hızda olursak ne yapacağız? Hiçbir şekilde çarpma olmayacak. Peki ben bunu bir grafiğe dökmek istesem, yani nasıl bir hız zaman grafiğine dökebilirim? Şimdi bir tane araç sabit 10'la gidiyor.
Diğer bir araç ise hızını 30'dan kaça düşürecek? 10'a düşürecek. Ama ne kadar sürede düşüreceğini bilmiyorum. Peki ben şunu biliyorum. Şimdi 10'la giden bir yol kat edecek. Doğru mu? Neresi? Şurası. Şurası. 30'la giden hem bakın 40 metreyi alacak hem bu aradaki mesafeyi. Öyle değil mi? Yani 30 tamamını almış olacak. O zaman şu araya, şu kırmızı göstereyim. Şu araya kalan kısım 40 metreyi vermez mi? Buranın alanı arkadaşlar yükseklik çarpı taban bölü 2, yani 20 çarpı t bölü 2'den. Buradan 0'ı götürdüm. 2 ile sadeleştirdim. T buradan 4 saniye geldi mi? Yani benim için gerekli süre ne kadarmış? 4 saniyeymiş. Peki ivmeyi nasıl buluyorduk? İvme de nereden geliyordu arkadaşlar? Eğimden. Şuraya alfa diyelim. Eğim neydi? Tanjant alfa demek. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu. Yani 20 bölü 4'ten 5 metre bölü saniye kare olması gerekiyormuş. Yani ivmemiz en az bu kadar olmalı. Daha fazlası olursa da durabiliriz. Ama bize en azı istediği için cevabımıza ne diyeceğiz? 5 metre bölü saniye kare diyeceğiz. Evet, geldik son soru. Böyle öğrencilerin tünel sorusunda yani çok zorlandığını gördük. Hani biz de o yüzden hani bir en azından tünel sorusu çözelim dedik arkadaşlar. Gerçekten hani zorlanıyor öğrenciler. Temel mantığını kavramak için hani bir tane yapalım dedik. Şimdi arkadaşlar tünel sorusunda cümleler benim için önemli. O yüzden cümleleri tek tek okuyarak ilerleyeceğim. Demiş ki birbirine paralel raylarda ilerleyen LX ve LY boyundaki XY trenleri tünele aynı anda girip, bakın tünele aynı anda giriyormuşuz. Lokomotifleri K hizasında. Şimdi bakıyorum aynı anda girdik. K hizasında karşılaştırsam biri D yolunu alıyor. Bakın biri D yolunu alıyor. Biri ise ne kadarlık bir yol alıyor? 2D. Şimdi aynı sürede biri D yolunu, biri 2D yolunu alırsa bunun hızına V dersem bunun hızına ne demek zorundayım? 2V demek zorundayım. Çünkü mesafesi iki katına çıkmış oldu. Peki bana başka bir cümle daha vermesi lazım ki burada sadece hızları buldum. Yani şu cümleden, bakın şu cümleden sadece hızları kıyasladım. Ve diyor ki son noktaları L hizasında. Burada da arkadaşlar şuradan itibarenki kısma bakmayacağım. En baştan bakacağım. Neden? Çünkü son noktaları L hizasında karşılaşıyorsa bakın bu gelecek. Buraya mı gelmiş olacak şu şekilde? Bu arkadaş da ne yapacak? Buraya gelecek.
Tabi burada şu gösterim formalite bir gösterim. Hani daha uzun da olabilir. Şimdi hani şey demeyin hocam tam tünelin boyunda çizdiğiniz gibi olmasın da. Hani daha uzun da olabilir. Sadece bir formalite gösterimi oldu. Şimdi arkadaşlar baktığımda en baştan en sona bakın. En baştan en sona. Şimdi X treni hem tüneli alıyor. Bakın başlangıç noktam burası. Diğer başlangıçta burası değil mi? Bakın hem tüneli alıyorum hem kendi boyumu alıyorum. O zaman şunu diyebilir miyim? Hem kendi boyum yani Lx boyum hem de tünelin boyunu yer değiştiriyorum. Hangi hızla? V hızıyla. Ve T sürede olsun. Yani burada kullandığım formül ne biliyor musunuz? X eşittir V çarpı T. Bakın bildiğiniz sabit hızlı harekette yer değiştirme, alınan yol düşünebilirsiniz. Ben bu kadar yer değiştirdim. Hangi hızla? V hızıyla. Süre burada önemli değil. Neden? Sonuçta bunun için ne süre yazıyorsam bunun için de aynı süre yazacağım. Peki bu arkadaş yani Y treni ne yapıyor? Başlangıç burası, diğer başlangıç. Sadece kendi boyunu mu alıyor? Yani tünelden uzun kısa bilmiyorum. Bakın şu an için bilmiyorum. Bu gösterim sadece formalite. Kafanız karışmasın. O zaman ona da şöyle diyebilir miyim? LY eşittir. Bu da 2V hızıyla aynı sürede alıyor. Şimdi bakın taraf tarafa ne yapacağım? Hemen şunu yapacağım. Bunları oranlasam. V'ler gider. T'ler gider. İçler dışlar çarpımı. Bakın içler dışlar çarpımı. 2 burayla çarpıyorum. 2 Lx artı 2 tane L tünel eşittir L'ye. Şimdi arkadaşlar böyle 3 tane bilinmeyenli durumunda, yani 3 tane bilinmeyenimiz varsa ve bize kesinlik soruyorsa, bakın bu önemli, kesinlik soruyorsa şuna bakacağım. Tek olanın kat sayısı karşıdakilerin kat sayısından küçük veya eşitse bir kere bu her ikisinden de büyük olmak zorunda. Yani L'ye Lx'ten de büyük, L'ye L tünelden de büyük. Yani bu formalite ne yaptı? Demek ki biz bunu biraz daha büyük çizmemiz gerekiyormuş. Yani formalite biraz olmadı gibi bir şey yani. Hani çizim kötü olmuş oldu. Ama dediğim gibi çok önemli değil. Dediğim gibi tekrar söylüyorum, bakın bu gerçekten önemli. Yani tek olanın katsayısı ya eşit olacak onlara ya da küçük olacak ki kesinlik kıyaslama yapabilirim. Onun dışında başka hiçbir yorum yapamam. Aynı tarafta toplam durumunda olanları zaten kıyaslayamam. Hani biri büyük biri küçük veya eşit de olabilirsiniz. Bakıyorum LY'nin LX'ten ve L tünelden büyük olduğu sadece ikinci seçenek var. O zaman cevabımıza yalnız 2 olarak ne yapacağız? Söylemiş olacağız. Evet arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar.